Ülkemizde her yüz kişiden bir kişi çölyaklıdır.
Her yüz kişiden bir kişiymiş. Görüyor musun?
Bizim okulda sadece ben.
Vay, ne özel iş ha. Ne havan var. Bir tek sen mi? Vay.
Hayat glutensiz de çok güzel. dokuz Mayıs Çölyak Günümüz kutlu olsun.
Glutensiz bir dünya çölyaklılar için engelsiz bir hayat demektir. dokuz Mayıs Çölyak Günümüz kutlu olsun.
Farkındalıklarımızı kutladığımız dokuz Mayıs Dünya Çölyak Günümüz kutlu olsun.
dokuz Mayıs Dünya Çölyaklılar Günümüz kutlu olsun. Tek farkımız yediklerimiz. Farkındalıklarımızla hep birlikteyiz.
dokuz Mayıs Dünya Çölyak Günümüz kutlu olsun.
Hayat glutensiz çok güzel. Glutenli beslenmiyorum, daha sağlıklı oluyorum.
Her lokma bir dikkat, her etiket bir farkındalıktır diyerekten kendim de dahil olmak üzere tüm çölyak bireylerin dokuz Mayıs Dünya Çölyak Günü'nü kutlarım.
Her lokma bir seçimdir. Çölyakla yaşayanlar için bu bir yaşam kalitesidir. dokuz Mayıs Dünya Çölyak Günümüz kutlu olsun. Çölyaklıların farkında olun.
Çölyak aileme sevgi, destek ve anlayışla. Dünya Çölyak Günümüz kutlu olsun.